İyi mi canım böyle?
Yo, çok güzel, harika.
En sevdiğin yemek ne senin Ekin?
Ben İskender kebap çok seviyorum ya.
Gerçekten mi?
Bayılıyorum İskender kebabı. Benim...
Bu kadar alengirli yemeklerden sonra en en şeyi, en aynen en çabuğu.
Evet evet aynen öyle. Esnaf işi biraz öyle ama çok çok lezzetli bir yemek benim için. Sen ne çok seviyorsun abla? En sevdiğin?
Ben her şeyi çok seviyorum.
Evet.
<chuckles> Ama yani ka- hazırlamayı çok seviyorum aslında.
<laughs> Ona hiç şüphem yok.
İki şey çok mutlu eder beni hayatta. Bir, yaptığın yemek çok güzel desinler. İki, e, ne kadar güzel bir kitap olmuş, ne kadar güzel yazmışsın desinler. Herhalde o hazırlama işi, e, insanların beğenisine bir şey sunmak.
Değil mi? Çok güzel, haz verici bir şey ya.
Yani o lezzeti e, tatmaları, takdir etmeleri hoşuma gidiyor. E, bu arada e, önemli olan mutfağı bir de dağıtmamak, değil mi?
Tabii temiz çalışmak bizim en önemli hususumuz.
Şöyle yapalım, kabukları atalım. Şunu da şöyle hemen sana yıkayıvereyim.
Teşekkür ederim. Şimdi bunları beraber bir haşlayacağız.
Tamam. Mısır ve havuçları beraber haşlıyoruz.
Mısır ve havucu beraber haşlayacağız. Bunlar haşlansınlar biraz.
Peki.
Sonra onları püre haline getireceğiz.
Tamam. Tamam.
Bir yandan da ben şöyle bir angelik eriklerimi de ee, şöyle
Şöyle çıkar.
içlerini çıkartalım. Hatta ocağa su da alayım ben. Erikleri içine alacağım onun.
Tamam. Ee, tavuğa bunu saracağız. Sonra kızartacak mıyız, fırına mı koyacağız hazırladıklarımızı?
Fırınlayacağız. Sardıktan sonra fırınlayacağız onu.
Hmm, tamam.
Şöyle ocağımızı da yaktık. Çok az bir e, toz şeker ekleyeceğim. Çünkü eriğin ekşiliğini kırmasını istiyorum. Çok hafif.
Anladım.
Çok değil. Kaynarken biraz içine ekleyeceğim.
Evet.
Suyunu attım. Sonra belki e, tadım yaparken sosa yine belki bir bakarız atmamız gerekir mi diye, ilave edilir mi diye.
İlave edilebilir. Kaç erik koyacağız?
Buna iki tane erik bizim için yeterli olacaktır.
Hı.
Şöyle direkt çekirdeğin etrafında.
O zaman buyurun şefim.
Efendim çok teşekkür ederim.
<chuckles> Çocukluktan beri bayılırım. Mutfakta biri yemek yapsın, gideyim, izleyeyim. Tabii tabii.
İzleyeyim falan.
Son zamanlarda da şey gelişti. Temizlik vlogları seyretmeye başladım. Galiba yaşlanmak böyle bir şey. Böyle insanlar deli gibi evlerini temizliyorlar, mutfakları böyle ovuyorlar falan filan. Ve ben onu seyrediyorum. Belki çok yoğun çalıştığım için arzu ettiğim o dip köşe temizliği yapamıyor muyum diye.
Ya bir türlü yapamadığın için onları izleyip tatmin oluyorsun.
Evet. Evet, Demet Akbağ da mesela çekmece düzenlemeyi çok sever.
Allah Allah.
Evet, kahvesini falan alacak, böyle oturacak, öyle anlatır.
Ciddi misin?
Onun büyük bir keyifle dolapları, çekmeceleri düzeltsin.
Ne o? Başak Burcu mu?
Vallahi bilmiyorum değil mi? Ben Başak Burcu'yum ama.
Bence iyi bir burç. Biz olmasak dünyanın düzeni ne olurdu yani? Öyle.
Ben de tam ya, mesleğimin burcuyum.
<laughs> Boğa.
Boğa. Tam mesleğim, tam işimi yapıyorum.
<laughs> Süpersin. Peki bunları ne yapıyoruz?
Tam işimi yapıyorum. Onları da hemen doğrayacağım.
Soteleyeceğiz.
Sotelemek için doğrayacağım onları da.
Ekin Eylem Ulaş.
Tabii.
Vay vay vay.
Tabii. Tabii.
Bunları yaptırtıyorsun.
Evet. Aynen öyle. Ablacığım kitabından çok güzel alıntılar var. Senin yaşadığın tecrübelerden ben.
Aa. <laughs> Oturuyorum azıcık ben.
Tabii tabii lütfen.
Hı. Ya aslında şöyle, tecrübeler değil. Çok güzel bir elli yaş yaşadım. Çok uzun yıllardır işte kenara not ettiğim anılar, işte şunlar bunlar, onları bir ellinci yaşıma kendime ve okuruma hediye bir kitap yapmak istiyordum.
Ya orada ben ee, şöyle bir inceledim. Bir üç tane cümle özellikle.
<laughs> Sen Selahattin abinin söylediklerini sevdin.
Muhtemelen
Aslında şu, e, meslek hayatım boyunca, yani şimdi mesela şöyle söyleyeyim, e, kaç kameramız var? E, iki, dört, beş, altı kameramız var. Bu bizim için rüya gibi bir şeydi bin dokuz yüz doksanlarda. Yani altı kamera bir stüdyoda hani ultra bir rüyaydı bu.
çok lükse mi giriyordu o zaman?
Çok lüks bir şeydi.
İnanılmaz bir şey değil mi?
Dolayısıyla e, ama tabii yokluk da insanı bir şekilde e, marifetli yapıyor. O koşullar her zaman değişkendir. E, hepimiz, her kuşak kendi marifetini geliştiriyor. Her kuşak kendi gerçeğini büyütüyor. İşte bütün bunlar olurken de bir öncekiler bize yardım ediyor. Bana da şahane adamlar ve kadınlar yardım etti.
Çok güzel.
Duygu Asena, Selahattin Duman, Ercan Arıklı, Aydın Engin. Ee, bunlar hayatta olmayan kahramanlarım benim.
Burada hep aslında onların e, sana aktardıkları tecrübeleri kaleme aldın diyoruz yani.
Evet, evet. Anılar da bana bıraktıkları öğütler.
Anılar.
Şimdi istiyorum ki hem kahramanlarım unutulmasın hem bana bıraktıkları öğütler unutulmasın. Ben mesela bana sataşanlara çok cevap verirdim köşe yazarken. Hem ağlardım hem cevap verirdim. Selahattin abi bir gün şey dedi, ya çocuğum başarılı bir iş yapıyorsun, güzel köşe yazmışsın, İnsanlar seni okuyorlar. Neden sen sana sataşanları köşende herkese ilan ederek başarına ekmeğine ortak ediyorsun? Bu bir çeşit asalak davranış biçimi, buna izin verme.
Ya bu
Ben de o güzel ustaların, şahane adamların ve kadınların ben her tökezlediğimde bir şekilde bana uzattıkları el ve uzattıkları cümleleri kaydettim. Umarım benden sonrakiler de sever.
çok güzel ya.